Yapacağız. ODAP Merkezi Kurucu Direktörü, Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Ali Semin İstanbul stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Birazdan başlayacak tarihi münazara, tartışma, bakalım neler olacak.
Evet.
İlkini zaten Biden'la Trump arasında ekranlara taşımıştık. Biden'ın ciddi bir yenilgisi söz konusuydu. Zaten sonrasında adaylıktan çekildi. Sizce bu münazara Biden-Trump gibi değil de sanki biraz daha mı çekişmeli olacak?
Evet, çünkü biliyorsunuz Biden'la Trump yirmi yedi Haziran'da bir münazara yapmışlardı.
Hı hı.
Daha sonra Biden performansını tam anlamıyla orada da biliyorsunuz yine gaflar yaparak bir münazara gerçekleştirmişti ve bunun sonucunda da adaylıktan geri çekilmişti.
Gösteremedi.
Şimdi bu münazara biraz daha farklı bir boyut.
Hı hı.
Çünkü adaylıktan çekilmeyecek ama e, oy oranını artıracak ya da düşürecek bir münazara. Son anketlere de baktığımızda bazı anketlerde e, Kamala Harris biraz daha e, ile önde gidiyor.
Önde, evet.
E, hatta e, yüzde üç puanla beş puan arasında oynuyor tabii ki zaman zaman. Ama ben genellikle Amerikan seçimlerini yakından takip ettiğim için de söyleyeyim. E, son e, gün daha çok belli olacak. Yani bugünkü münazara tabii ki etkili olacaktır.
Hı hı. O sondaki anket özellikle merak konusu.
Çünkü tabii Kamala Harris'in de bir, bir kere şunu da altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, siyasi olarak çok e, Trump kadarı e, en azından e, bir şeyi yok, tecrübesi yok.
Evet.
E, ve uzun bir süredir bunun için hazırlıklı. Bazı şartlar koştu. İşte ben konuştuğumda kimse kesmeyecek.
Hı hı.
İşte moderatörler şu şekilde davranacak. Farklı bir münazara olacağını kanaati e, söz konusu. Ama burada e, hangi konularda birbirleriyle yarışacaklar ya da bu münazarada hangi konular özellikle ön planda olacak?
Şu anda peki en çok seçimin kaderini belirleyecek konular hangileri Amerika'da?
Tabii iki konu var. Bu uzun bir süredir Amerika'da tartışılan. Birincisi göç meselesi. Yasa dışı göç çok var biliyorsunuz.
Evet.
Ve e, Biden başkan olduktan bu yana yedi milyon yasa dışı göç. Meksika biliyorsunuz e, sınırına daha önce e, Trump döneminde de e, duvar e, örülmüştü.
Evet. Hı hı.
E, ikinci de, ikinci konuda e, kürtaj meselesi. Yani bu zaten Amerika'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri hep tartışılan bir konuydu. Bu ikisi üzerinde daha çok durulacak ve e, belirleyecek konulardan bir, yani bu tabii ki bu önemli bir nokta.
Belirleyici olacak konular bunlar. Hı hı.
Bu iç politika için söylüyorum bunu. Bir de dış politika boyutu var. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı, Gazze e, soykırımı, onun dışında bölgesel, küresel anlamdaki gelişmeler, e, NATO aynı şekilde.
Gazze, NATO var.
E, bunlar e, çok ciddi anlamda gündem olacak ve dış politika üzerinde bence e, Trump'ın özellikle Ukrayna-Rusya savaşında ben olsaydım savaş olmazdı. E, Gazze meselesinde ben olsaydım bu Gazze soykırımı e, olmazdı şeklinde açıklamalar yap, e, yaptığını e, daha önce görmüştük.
Hı hı.
E, bir de şu da var. E, Trump e, iki bin yirmi yılındaki seçimleri kaybetti ama bana göre seçim kampanyasını hep devam ettirdi. Yani e, hep açıklamalar yaptı. Hep dış politika üzerinde küresel gelişmelerle ilgili açıklamalar, iç politikada açıklamalar.
Evet, hiç durmadı. Evet.
Bir, bir de Trump'ın biraz şansı şu şekilde de geçen biliyorsunuz bir e, Temmuz ayında bir e, suikast e, düzenlendi ona karşı ve bu suikast da çok etkili.
Evet. Bu oy, oy oranını arttırdı mı peki?
E, yani şimdiki duruma baktığımızda o dönem arttırdı.
Hı hı.
Yani o çünkü dediğim gibi anketler çok farklı bir boyutta ve genel olarak anketlerde daha önce Trump öne çıkmıştı Biden'a karşı ama şimdi e, Kamala Harris biraz daha farklı bir aday e, ve benim dikkatimi çeken ki bunu e, basında da yer aldı.
Evet. Evet.
Mesela bağış toplama konusunda rekor kırdı Kamala Harris mesela. Bu önemlidir Amerikan seçimlerinde.
Evet.
İkinci nokta da şu var. E, bugüne kadar gelinen noktaya baktığımızda Trump'ın tabii ki e, bazı çıkışları söz konusu. Yani iç politikaya da oynuyor, Amerikan kamuoyunu ikna etmeye çalışıyor, gençleri yanına çekmeye çalışıyor e, ve özellikle sosyal medya üzerinden çok e, önemli mesajlar veriyor.
Hı hı.
Kamala Harris biraz daha e, pasif gibi de duruyor. Yani çünkü şunu unutmayalım.
Bu münazarada da sanki öyle mi olur acaba?
Bugün nasıl?
Demokrat e, seçmen e, biraz daha sanki Kamala'nın e, duruşundan ve söyleminden biraz endişeli.
Bence o,
Çünkü Trump bastırabilir.
tabii. Şimdi mesela son son açıklamalarına baktığımızda ben Kamala Harris'ten daha güzelim dedi mesela Trump.
Daha şovmen tarafı var çünkü Trump'ın. Evet.
Çıkışlarına baktığımızda. Ee, onun kahkahalarını e, ciddi anlamda e, biraz dalga konusu yapmaya çalıştı.
Derlediler. Evet.
E, tabii bunun e, Trump'ın sonuç itibariyle baktığımızda çalıştığı bir ekip var. Bu ekip e, yönlendiriyor.
Hı hı.
Ama şunu unutmayalım. E, Kamala Harris'in burada e, en zarar gördüğü daha doğrusu konulardan bir tanesi kendisi şu anda başkan yardımcısı. Trump bir aday.
Evet.
Ee, başkan yardımcısı e, olduğu döneme baktığımızda çok fazla sesi çıkmadı ki biz e, A Haber ekranlarında da çok birçok yayına da katıldım. Burada da e, hep şunu ifade ettim. E, Kamala Harris'in başkan yardımcılığı sürecinde Biden mı pasif etmeye çalıştı onu yoksa kendisi mi pasif kaldı? Tabii ki bunu e, Tartışılması gereken bir konudur. Çünkü Biden'da biliyorsunuz sekiz yıllık geçmişi vardı. Biden aynı zamanda Obama döneminde sekiz yıl başkan yardımcılığını yürütmüştü ve o dönemde çok aktif bir şekilde bölgesel ve küresel anlamda ziyaretleri vardı, açıklamaları vardı.
Kamala peki hiç bunu düşünmüş müdür? Yani e, bir başkan adaylığı bir geçmişte var zaten, bir e, sonrasında bütçesi yetmiyor, devam edemiyor vesaire ama.
Bence bu tabii, ama şöyle bir şey var. Daha önce düşüncesi bu yönde olabilir ama Biden daha ağır basıyordu.
Hı hı.
Çünkü Biden tecrübeli bir isim ve elli bir yıllık bir geçmişe sahip aynı zamanda siyasette, Amerikan siyasetinde.
Hı hı.
Yani sıradan bir isim değil. Ee, Kamala Harris de aslında çok fazla da siyaset dışında sayılmaz ama netice olarak baktığımızda Amerikan yönetiminde aktif bir rol alan Biden'dı. Şimdi Biden'ın yaşı tartışıldı biliyorsunuz daha çok.
Tabii.
seksen bir yaşında olduğu yönünde ama daha çok gafları ve bu mesela duvarla konuşması, farklı isimler.
Boş selamlamaları, tokalaşmaları kimse olmadan, evet.
Evet, yani bunlar çok etkili oldu. Trump'la aslında çok aralarında fark yok. Trump yetmiş sekiz yaşında, e, o da yaşlı yani e, baktığımız zaman.
Evet.
E, Kamala Harris e, altmış dört doğumlu biliyorsunuz.
Hı hı.
Daha genç yani X, e, hem Trump'a göre hem Biden'a göre ama sonuç olarak baktığımızda bence bugünkü münazara e, seçimin şu aşamada kaderini en azından belir, belirleyebilir diye düşünüyorum.
Evet. Kaderini. Şu an başa baş gidiyor anketler.
Evet.
Genel olarak baktığımızda tabii değişiyor.
Yani üç puan dört puan çok fazla Amerikan seçimlerinde oynamaz.
Evet.
Çünkü bir de salıncak biliyorsunuz eyaletler söz konusu. Kazansanız bile oradan e, ne alacağınız önemli.
Evet.
Onun için anketler e, tabii şunu da söyleyeyim. E, Kamala Harris'e destek veren biliyorsunuz e, medyada anket grupları da var, şirketleri de var ve bunlardan gelen noktalara baktığımız zaman burada tabii e, bu anketlerin de ne kadar doğru olup olmadığını da tartışabiliriz.
Evet, bir taraftan şimdi ön e, klip dönmeye başladı.
Evet.
E, televizyon programında e, Trump ve Harris'in münazarasında ve sunucular da şu anda sanırım ilk anonslarını gerçekleştiriyorlar.
Tabii.
E, birazdan anonslar e, gerçekleştikten sonra münazara başlayacaktır.
Bir de şunu da söyleyeyim. iki saat önce e, yayın için e, Trump gitti.
Hazırlık başladı. Evet.